Merhaba sayın seyirciler. Bu hafta Sahne Tozu programımız Devlet Tiyatroları'nın Atlas Pasajı'ndaki küçük sahnesinde. Şu anda içinde bulunduğum dekor Profesyonel adlı oyuna ait. Bugünkü konuğumuz Yetkin Dikinciler. Yetkin Dikincilerle söyleşiye geçmeden önce Profesyonel adlı oyundan bazı görüntülerimiz var.
Ben bir edebiyat adamıyım. Sanırım öyleyim. kırk yaşındayım. Bugüne kadar iki kitabım yayınlandı. Bir şiir kitabıyla bir öykü kitabı. Oysa yirmi roman yazmış kadar yorgunum.
Kırklı yaşlarında iki kitabı yayınlanmış edebiyat adamı Theodor Thea Cray bir yayın evine genel yayın yönetmeni olarak atanmıştır. Hayatının rutin geçen günlerinden biri kısa süre sonra odasına giren bir yabancıyla değişir. Başlarda taşralı bir yazar adayı sandığı Luka Laban, Thea'nın masasına dört kitap koyar. Thea sahte bir ilgiyle kitapları inceler ve hiçbirini beğenmediğini söyler. Oysa masasında duran tüm kitaplar Thea'nın gençlik yılları boyunca yaptığı konuşmalardan, dostlarıyla sohbetlerinden, ailesinden aldığı mektuplardan oluşmaktadır. Ve bunları bir kitap haline getiren Luka Laban, Thea'yı uzun yıllar takip eden gizli polisten başkası değildir.
Bunlar da sizin öyküleriniz, şiirleriniz, buluşma ve söyleşileriniz, hepsi sizin söylevleriniz. Hepsi.
Bütün bunlar benim, öyle mi?
Evet.
Peki nasıl benim oluyormuş söyler misin?
Çok basit. Söylediklerinizi gizlice ses bandına kaydettim. Ondan sonra onları yazıya aktardım.
Ben de öylece kala kaldım.
Devlet tiyatroları tarafından sahneye konulan Profesyonel, Yugoslavya'daki büyük dönüşümden önceki ve sonraki yaşamı çarpıcı bir dille anlatıyor. Kara komedi türündeki oyun, bir entelektüelin gözünden tüm toplumla birlikte onun kendi içinde yaşadığı dönüşümü de başarılı bir şekilde gözler önüne seriyor.
O resmi biz duvardan indiremeyiz. O resim doğrudan duvara kazılı. Tamam, tamam, tamam. Öyle olsun, öyle olsun. Tito'nun resmini duvardan indiremiyorsanız hiç değilse adını kentinizin adından kazıyın.
Dedim. Dedim. Bunun üzerine beni bir güzel dövdü.
Profesyonel, ilgi çekici konusunun yanı sıra iki usta oyuncuyu aynı sahnede buluşturarak da dikkatleri üzerinde topluyor.
Oyunda başrolleri Yetkin Dikinciler ve Bülent Emin Yarar paylaşıyor. Yetkin Dikinciler edebiyatçı Theodor Thea Cray, Bülent Emin Yararsa Thea'yı yıllarca takip eden ve sonunda onunla buluşan eski polis Luka Laban rolünde izleyici karşısına çıkıyorlar. Gülen Çehreli, Theodor'un sekreteri Marta'yı canlandırırken Theodor'u tehdit eden kaçık yazar rolünde ise Cenap Oğuz var. Işıl Kasapoğlu'nun yönetmenliğini yaptığı oyunun dekor tasarımı Nurettin Özkönü'ye, kostüm tasarımı Gülümser Erigür'e, ışık tasarımı ise Önder Arık'a ait. Hem oyuncuların başarılı performansı hem de dikkat çeken rejisiyle Profesyonel bu sezonun en iddialı oyunlarından biri.
Ben taksi şoförüyüm, sen genel yayın yönetmeni.
Yoldaş Luka.
Ben sokaktayım, sense burada Teya.
Lütfen yoldaş Luka, lütfen rica ederim. Ben iktidardakilerin hiçbirini tanımam. Onlarla hiçbir alışverişim yok benim.
Senin onlarla bir alışverişin olmayabilir Teya ama onların gözü hep senin üzerindedir. Sen bu göreve onların bilgisi dışında mı getirildiğini sanıyorsun ha?
Hoş geldin Yetkin.
Siz de hoş geldiniz ekip olarak Hatice.
Teşekkürler. Biz dün akşam oyunu seyrettik. Gerçekten hani zannettik ki bir komedi seyredeceğiz. Sonra bayağı ağlattınız bizi.
Evet.
Ee, yani enteresan bir şekilde de yani arkadaşım olduğun için bunu söyleyebiliyorum. Sanki hayatından da bazı şeyler var, kesitler var. Ne bileyim kırk yaşına basmakla ilgili hani oyunun başlaması, ne bileyim sonrasında işte annenin kaybı, hani bir sürü bir sürü e, enteresan şeyler de var.
Hı hı. Evet.
Profesyonel oyunundan bahsedelim. Nasıl şimdi devlet tiyatrosu olduğu için hani bir oyunun ön hazırlığı oldu mu olmadı mı çok bilmiyorum. Genelde bizde çünkü devlet tiyatrosunda oyun asılır, roller söylenir ve prova başlar.
Hı hı.
Bunda nasıl bir gelişme oldu ondan bahsedelim biraz.
Bülent beni aradı. Böyle böyle bir metin bulduk, Işıl'la çalışacağız.
Bülent Emin Yarar.
Evet, benim partnerim.
Hı hı.
Sahnede hayran olduğum adam. Hayatta da iyi arkadaşım, dostum. Ee, hemen aldım, okudum. Ya bu çok güzel bir şey ama çok zor. Tıpkı senin dediğin gibi yani acıklı komedi. Yazar öyle güzel bir başlık atmış ki. Genelde ülkemizde, özelde, e, kendi hayatlarımızda ve bütünde, bütün dünyada güleriz ağlanacak halimize durumu var. Öyle şeyler oluyor ki bütün acılar bir ekrana sıkışıyor, bir gazetenin bir haber başlığına sıkışıyor. Bir haber olarak izliyoruz, haberdar oluyoruz. Ama her zaman ateş düştüğü yeri yakar. Öylesine olaylar yaşanıyor ki, öylesine anlar yaşanıyor ki hayatta yaşayan bilir. Burada Theodor Thea Kray özelinde Dušan Kovačević ki hayran olduğumuz bir yazar. Şu anda şehir tiyatrolarında başka bir oyunu daha oynuyor.
İşte böylesine bireysel bir hayatın, bir geçmişin aslında geçmemiş olduğunu anlatıyor bize. Oyun yıkılmış, dağılmış bir Yugoslavya'dan Sırbistan olmuş bir hayata evrilmiş. Eski komünizmden, Tito baskıcı rejiminden tırnak içinde bir hesaplaşma, yüzleşme oyunu ve son derece zor bir oyun. Sebebi de işte Işıl Kasapoğlu'yla bu maceraya, bu yolculuğa çıktığımızda öylesine derinlikli katmanlara indik ki biz gülemez olduk. Sürekli kendimizi acılar çekerken, ağlarken bulduk. Ama Işıl çok artık ustalaşmış bir yönetmen olarak ayaklarını biraz böyle aşağı doğru uzattığında anlıyorduk ki bizi dinlemiyor. E Işıl bir şey söylemiyorsun dedi mesela Bülent. E ne söyleyeceğim, kendi kendinize oynuyorsunuz diyordu. E ne yapacağız peki? Biz şeye geri dönelim dedi. Adam yazmış, acıklı komedi. Yani hayat gibi. Bizim Luka Laban oyuna girdiğinde diyor ya, bir de dram var çantamda diyor, bir tiyatro oyunu. Adı Acıklı Komedi. Kulağa ters gelen başlık belki ama bence duruma en yakışanı bu diyor. Gerçekten hayatta yaşanan duruma en yakışanı bu olduğu için galiba e, acıklı komedi unutulmaması gereken bir şey. Biz de onu unutmadan yeniden baktık oyuna. İnan premiere kadar, hani bilirsin son ana kadar oldu mu, olacak mı, öyle mi oldu, böyle mi oldu? Genel provada üç beş seyirciyle, sonra premierde gerçek seyirciyle zaten yazar yazmış.
Peki provalar ne kadar sürdü?
Ee, az sürdü. Yani bu oyunu daha çok çalışmayı isterdi gönül.
Size yakışır. Bülent Emin Yarar'a da yakışır, <laughs> sana da yakışır.
Yaklaşık bir ay on gün gibi, bir ay on beş gün gibi bir sürede çıkardık oyunu. Premier tarihi belliydi. Onu da fazla ertelemedik. Işıl'ın da hiç öyle bir derdi yok. O son derece zaten yazara güvendi, bize güvendi. Işıl'la prova yapmak şöyle güzel, oyuncu seven bir yönetmen. Yani oyuncuyla ortak yaratım sürecine çok iyi giriyor ve kışkırtıcı
O yüzden çok güzel oyunlar koyuyor sahneye zaten.
bir yönetmen. Onun için de diyebilirim ki evet, hıp diye geçti.
Tıp diye, <laughs> tamam diye.
<laughs> Kendimizi sahnede bulduk.
Çok güzel. Yani gerçekten bir seyirci olarak da şimdi Işıl Kasapoğlu adını görüyorsun. Yetkin Dikinciler, Bülent Emin Yarar. Hani o isimleri görüp de zaten o oyuna gelmemek mümkün değil. Bir de şimdi ben bu yazarı daha yeni tanıyorum. Kuşan Kovačević.
Evet. Dušan Kovačević'in şöyle bir e, özelliği de var.
Duşan Kovačević, evet.
Aynı zamanda onların Emir Kusturica dediği, bizim Emir Kusturica olarak telaffuz ettiğimiz bu dünyaca ünlü sinema yönetmeninin senaristi. Underground'un da senaristi.
Underground'ın. Hı hı.
Aynı zamanda bu metni, yani profesyonel oyunu İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın festivalinde, film festivalinde iki bin dört yılında oynayıp e, jüri özel ödülü almış bir film.
Ha, evet.
Aynı zamanda yazar senaryo, senaryolaştırmış ve çekmiş filmi.
Oyunu kim getirdi? Yani Bülent mi getirdi oyunu? Bülent Emin mi getirdi profesyonel?
Tabii bu Bennu ile birlikte bu öteki metin çalışılırken, evet, büyük tesadüf.
Bennu'yla. Bennu da şehir tiyatrolarındaki başka bir oyununda şu anda oynuyor. Çok güzel.
Yani hayat böyle tesadüflerle dolu işte.
Ne güzel. Ne güzel yani.
Evet.
Bakalım şimdi kuliste bu oyunla ilgili diğer arkadaşlarımız neler söylemişler.
Görüyorsun ya, ben hala bir profesyonelim. Hala.
Bak, eğer ıskartaya ayrılmasaydım şimdi emniyet müdürlüğünde dinliyor olacaktık bu bandı.
Profesyonel gerçekten ilginç bir tekst, ilginç bir oyun. Bir yazarla emekli bir polis memurunu Dušan Kovačević çok farklı bir şekilde bir araya getirmiş. Çünkü bu iki insanı bir arada düşünmek, yani herkesin düşüneceği, herkesin tasarlayacağı bir şey olamıyor. Dušan Kovačević'in büyüklüğü sanıyorum bu iki karakteri yan yana getirmek. Aydın ve sıradan bir memur.
Şair dostum Okucan'ın şapkası mı bu?
Evet.
Tanrım nasıl olur?
E olur işte. Kent Yaşamından Kısa Öyküler kitabınızda O Kocanın Şapkası adlı öyküde yer alıyor.
Provalar e, da hep istediğimiz, beklediğimiz birbirimizi anlamamız, birbirimizi dinlememiz, birbirimizle bir bağ kurmamız. Yani başka ve bunun çok samimi olması bu bağın. Bütün hedefimiz Yetkin'le ikimizin bütün hedefi buydu. Bu hedef doğrultusunda ilerledik. Dolayısıyla Yetkin de sıkıştığı anlar oldu, benim de sıkıştığım anlar oldu. Korktuğumuz anlar oldu. Ama bunlar da işin lezzeti, keyfi. Tabii ki o korku olacak. O korku olmadan zaten ee, ben nasıl olsa bunu beceririm, yaparım diye başladığınızda e, daha kolay tökezliyorsunuz. Korku başka bir şey getiriyor ama sonuçta o e, bulut dağılınca bambaşka bir şey çıkıyor karşınıza. E, çok güzel bir yolculuk oldu. E, hem Işıl'la hem Yetkin'le hem diğer arkadaşlarımla çıktığım bu yolculuk.
Oyunun o sıcaklığı ve dramatik hali çok etkileyici. Gerçekten çok etkileyici. İnşallah uzun yıllar oynar bu oyun. İsterseniz tabii ki siz de.
İnşallah. Öyleymiş, yurt dışında oynandığı yerlerde yıllara yayılıyor.
Öyle bir oyun çünkü.
Beşer onar yıl oynuyor.
Evet. Biz şimdi e, bu oyundan Kaygusuz Abdal'a doğru geçelim. Beraber oynamıştık o oyunda.
Hı hı.
Herhalde beş yıldan fazla oldu oyun.
Evet, iki bin üç iki bin dört değil mi?
iki, iki bin üç, evet, evet yani bayağı oldu. O da üç buçuk yıl devam eden bir oyundu.
Tabii.
Benim yani şimdi Kaygusuz Abdal tipi ve Nazım Hikmet bence seninle çok bütünleşmiş karakterler.
Hı.
Bir Kaygusuz Abdal'dan birazcık şöyle esintiler sunabilirsen.
Tarihten demek ki şeyimiz var, böyle bir bahtımız oradan açılmış. İster beş yüz yıl önce olsun, ister e, Nazım'ın hayatı gibi bin dokuz yüzler olsun, başlarına gidip bin dokuz yüz altmışlara kadar. Demek ki Böyle ben bugünün insanı değilim. Yani oyuncu olduğumdan beri şunu hissediyorum. Öyküler yazılmış oluyor ve geçmişten geliyorlar, sizi buluyorlar. Kaygusuz bunlardan biriydi. İşte Shakespeare'in oyunlarında oynadığınız zaman hem bugüne dair çok şey söylüyor hem de geçmişten bugüne gelen sözcükler var, var, bir sürü var.
Bir Shakespeare oyunun var senin hatta, değil mi? Ankara'da seyretmiştim.
E, Molière var, Çekov var.
Oynadın.
E, tabii devlet tiyatrosunda çalışınca bir de bölgelerden hayata başlayınca onlarca oyunda oynuyorsunuz ve büyük bir şans.
Hı hı. Büyük şans bence.
Özellikle bölgelerde çalışmak. Kaygusuz'un şu sözleri çok hatırımdadır. Benim böyle Erbain'den çıkıp hafif gökyüzüne bakarak kıldan köprü yaratmışsın, gelsin kulum geçsin deyu. Hele biz şöyle duralım, yiğit isen sen geç ha Tanrı. Sözleri çok etkiler beni. Yani e, bir inanç silsilesi içinde bir dergahtan geçerken bile soruya ve sorgulamaya dönük hali, tavrı Kaygusuz'un toplum olabilmek için önce birey olmanın gereğini ta o yıllardan bu yıllara işaret ediyor bize.
Şimdi bizim bir de e, oyun sonrası seyircilerle bir söyleşimiz var. Oyun sonrası onlarla işte oyunla ilgili neler söylemişler ona bakıyoruz. Bakalım seyircilerimiz Profesyonel adlı oyunla ilgili neler söylemişler.
Kalp krizinin eşiğindeymiş gibi histerik çığlıklar atan o herife hak ettiği karşılığı verip telefonu suratına kapatacakken... Kulakları tırmalayan bir şarkı yükseldi bitişik odadan. Yayın
Etkileyici diyebilirim. Dram ve komedi iç içe geçmişti. O yüzden böyle ne hissettiğimi anlayamayacak şekilde çıktım oyundan.
Ara vermeden ve bu kadar da yabancı kelimelerin de isimlerin de geçtiği yoğun olduğu bir dönemde yani müthiş bir performanstı yani.
Bir kerecik olsun profesyonel ol, profesyonel. Tıpkı benim bir zamanlar olduğum gibi.
Gerçekten çok güzeldi. Ee, ama oyundan ziyade oyunculukla e, oyunculuklar gerek Yetkin Dikinciler gerekse Bülent Emin Yarar muhteşem bir oyunculuk sergiledi. Tiyatro salonları dolmuyor deniyor ama salon ağzına kadar doluydu. Ee, böyle oyunlar ve oyunculuklarla sanıyorum e, bütün tiyatro salonları dolacaktır. Müthişti bence.
Sevdiğin bölümler neler daha çok? Bizim sevdiğimiz çok bölümler var da bir oyuncu olarak sen
Galiba aynı şekilde düşünüyorum. Seyirci gibi her gün yeniden başka yerleri seviyorum. Ama en sevdiğim yeri sonu. <laughs> Evet, selam.
sonu.
Yani e, bir hikayeyi anlattıktan sonra seyirciyle üstelik bu kadar interaktif, yani karşılıklı iletişime dayalı bir içerikle paylaştıktan sonra seyircinin gözlerinin içine artık daha rahat bakabilmek, Bülent'le birlikte çıktığımızda zaten seyircinin böyle yükselen enerjisi çok mutlu ediyor bizi.
Siz yükseliyorsunuz, biz de yükseliyoruz tabii ki. O çok öyle.
Umarım öyledir ve umarım hep öyle olur.
Öyle gerçekten.
Yani diyebilirim ki oyunu oynayarak her gün cümlelerin altına yeniden giriyorum.
Ve şey ne kadar e, hoş değil mi? Hani seyirciyi yok saymadan oynama durumu. Hani anlatmak, orada olduğunu bilmek.
Bu yazarın Theodor'a verdiği bir ödev. Yani ben yazara verdiği bir ödev. Önder Arık bizi aydınlatıyor ve aydınlık geldiği andan itibaren seyirciyle, ışık tasarımını yapıyor Önder Arık. E, seyirciyle sanki e, bir daha tekrarlanamayacak ve sadece bir sır gibi kalacak bir şeyi paylaşıyor yazar.
Evet, evet.
Bir salon izliyor oyunu ama herkes tek tek izliyor aynı zamanda. Çünkü herkes kendi içinde izliyor.
Kendi içinde seviyor.
Kendi geçmişi var herkesin ya, onun için.
Tabii.
Bir insanla karşılaşmak geçmişinizi değiştirebilir mi? İşte bu oyunda o soruyu soruyoruz.
Evet, aynen öyle. Peki şimdi tekrar profesyonelden arada yine geleceğiz. <clears throat> Nazım Hikmet'e girelim mi birazcık?
Tabii ki.
Yani bir Kaygusuz Abdal kadar seninle bütünleşmiş bir rol olduğu için.
Hı hı.
Sonuçta oyun, sinema, dizi ya da şeyde fark etmiyor, tiyatroda fark etmiyor.
Nazım, evet, bir filmle sanki hayatıma girdi gibi ama zaten hayatımızdaydı. İster fark edelim, ister fark etmeyelim. Bu dünyadan Nazım geçti, Vala Nurettin'in dediği gibi. Ne mutlu ki onun izini gördüm ben ve sürmeye başladım. Bir de yaptığım iş aracılığıyla ne mutlu ki oyuncu oldum, ne mutlu ki bu ülkede, bu ülkenin yönetmeni ve oyuncusuyla bir Nazım Hikmet filmi ilk defa çekildi sinemada ve ben de oynadım. Bu baht gerçekten çok önemli bir şey.
Yetkin bizim bir de başka bir oyundan bazı görüntülerimiz oluyor. Kulisten diye bir program bu. Ee, Mahir Günşiray'ın sahneye koyduğu yine Devlet Tiyatrosu'nun bir oyunu. Bellek, Yeşim Gül ve Bedir Bedir oynuyorlar.
Hayır, hatırlamıyorum. Gerçi oldukça karışık yıllardı. Bir gördüğün öğrenciyi bir daha aylarca görmediğin oluyordu. Nedense orada geri dönerlerdi. Gözlerinin altı kararmış olurdu. Biraz daha zayıf, biraz daha ince boylu görünürlerdi gözüme. Biraz daha mı sessiz olurlardı yoksa içlerindeki o şarkı mı sönerdi de ondan öyle gelirdi gözüme?
Kimliği, cismi, insanları yok olmuş hayatları ziyaret eden bir adam ve bir kadın. Küllerin altından çıkardıkları bu hayatlara can verip kaybedilmiş bir belleği yeniden oluştururlar. Adam ve kadının kurduğu oyunlarla, girdiği kimliklerle ve ziyaret ettiği anılarla bir tarih de küllerle birlikte sahneye saçılır.
Şimdi durup dururken bana saldırmanızın hiçbir anlamı yok hocam. Tam tersine moralim yerindeymiş gibi çıkıyorum karşınıza.
Mutluymuşum gibi onlara şakalar yapıyordum. Koğuş haberlerini geçiyordum. Neşeli mektuplar yazıyordum onlara. Baş belamız diye imzalı.
Bu da bir yöntem tabii. Kim bilir ne kadar fedakar olduğunu düşünmüşlerdir.
Kulisten de bu hafta Türkiye'nin yakın tarihini bambaşka bir açıdan ele alan bir oyunu konuk ediyoruz. Külbellek, Türkiye tarihindeki pek çok olaya atıfta bulunurken etkileyici sahne düzeniyle de dikkat çekiyor.
Külbellek oyunu aslında toplumsal, total bir tarih ve hatırlama oyunu, anımsama oyunu diyebiliriz en yalın haliyle anımsama oyunudur. Ee, sahneye giren iki kimliksiz insan, bir kadın, bir erkek. Ee, bu iki kimliksiz insanın tarihten gelen sesler, geçmişten gelen seslerle, işte bu sesler ve olay iç, oyun içinde yaşanacak, göreceğimiz e, parça parça olaylardan da zaten giderek e, göreceğimiz şeyler. Bu sesler ve olaylar e, üzeri kapanmamış, e, hesaplaşılmamış bir tarihten arta kalan e, ve kapanmadığı için de üzerine küllerin yağdığı bir tarih söz konusu.
Soğuk. Çok soğuk. Eller, ayaklar, düşünce, vicdan. Her şey donmuştu.
İlk biz prova yaptığımız zaman daha okurken içimiz burularak okuduk. Onları yaşadık. O yaşanılanları yaşadık, o kayıpları yaşadık. E, Tabii tamamen kavrayıp ve ortaya e, bir oyun çıktığında, yani provalardan sonra oyunumuza seyirciyle buluştuğumuz zaman yaşadığımız şey gerçekten her oyunda aynı o dönemi yaşayıp e, aynı acıyı e, içimizde ikimiz de hissediyoruz. Ve buna seyirci zaman zaman e, farkında olmadan reaksiyon verebiliyor. Yani böyle bir derin iç çekerek o dönemleri yaşayan bilen insanlar olarak.
Beliz Güçbilmez'in kaleme aldığı Külbellek'in yönetmenliğini Mahir Günşiray yaptı. Dekor ve kostüm tasarımını Claude Leon'un yaptığı oyunun ışık tasarımı Nejat Karaorman'a, müzikleri ise Kemal Başar'a ait.
Kızlar anne olduklarında özlerler en çok kendi annelerini.
Peki hiç oynamak istediğin bir rol var mı tiyatroda?
Yok.
Yani şöyle ne bileyim bir müzikal mesela, sesinin çok güzel olduğunu biliyorum. Yani öyle bir müzikal olsa. Çünkü hani bu dev adamın altında çok yumuşak bir vücuda sahip olduğunu biliyorum. Yani taklalar attığını müfettiş oyununda işte hep o paltoyu takla atarak giymen gibi falan.
Evet, evet. Bir oyuncunun vazifesi zaten. Evet. Yani bir oyuncu Grotowski'nin dediği gibi dansçı kadar olmasa bile dansçı gibi dans edebilmek, şarkıcı kadar olmasa bile şarkıcı gibi şarkı söyleyebilmek, bir atlet kadar olmasa bile atlet gibi koşabilmek ya da bir akrobat gibi E, akrobasi yapabilmekle mükellef.
Gibi yapmak bizim işimiz.
Oyuncu çok donanımlı olmalı gibi yapmak. Ama bütün bunların içinde bunları birleştirince bütün bunlara uyan ve benim de yeteneğimi gösterebileceğim şöyle bir oyun ve şöyle bir rol var dersem galiba bahtımdaki rollere ayıp etmiş olurum. Çünkü oyunculuk benim için görünmesinden çok görünmemesini istediğim bir şey. Yani paradoksal bir durum var. Çatışma var. Oyunculuğu ben gerçekten çalışırken çok seviyorum. Ama utangacım aynı zamanda. Bir şeyleri göstermeye başladığımızda biraz şova dönük gibi geliyor bana. O zaman da utanma süreci başlıyor. Oyunculuk güzel de şu izleyeni olmasa keşke diyorum.
Gibi.
Bu ne yaman çelişki.
Yok. İzleyen olsun, hep olsun.
Belki de her oyuna bu utancımı aşmak için çıkıyorum. Onun için şu anda beni bahtımda bekleyen rolü bekliyorum ben de. Bir oyunu ya da yazarı işaret edemeyeceğim.
Bakalım bu hafta hangi oyunlar var ajanda?
Neymiş efendim? Bir kadın üşüdüm dediğinde istediği şey sırtına bir hırka değil sıcak bir sarılıştır he?
Evet öyledir.
Ha demek ki siz bizden Nescafe istediğinizde biz size muz getirsek mevzu kapanacak.
Bu hafta sahne günlüğünde size tanıtacağımız oyunlardan ilki Sen Olmasaydın. İki başarılı oyuncu Yossi Mizrahi ve Yağmur Kaşifoğlu'nun birlikte rol aldığı oyunun türü komedi. Oyunda evliliklerini sorgulayan bir çiftin öyküsü anlatılıyor. Eğlenceli bir ilişki üzerinden izleyiciye kendi ilişkilerini sorgulatan Sen Olmasaydın, Uğur Uludağ tarafından kaleme alındı. Enginay Gültekin'in yönetmenliğini yaptığı oyunda Eril Şerbetçi sahne ve kostüm tasarımcısı, Özlem Gülbir ise yönetmen yardımcısı görevlerini üstleniyor. İlginç konusu ve seyirciyle girdiği etkileşimle dikkat çeken Sen Olmasaydın, Akatlar Kültür Merkezi'nde sahneleniyor.
O kadar seviyorum ki bebeğim, bebeğim. Hangi kadın?
Koala gibi sarıldığım kadın.
Ha, o mu?
Kabul ediyorum canım.
Kuraklık. Bundan önce hiç böyle bir şey duymuş muydunuz?
Duymak mı? Başka söz edilmez onda. Nereye gitsem bakıyorum kuraklık benden önce davranmış orada. Ama ayrıldığım zaman arkamda ne bırakıyorum biliyor musunuz? Yağmur.
Bu hafta sahnelenen oyunlardan bir diğeri de Bakırköy Belediye Tiyatroları tarafından sahneye konulan Yağmurcu. Richard Nash'in yazdığı, İrfan Şahinbaş'ın Türkçe'ye çevirdiği oyunun yönetmenliğini usta tiyatrocu Müşfik Kenter yapıyor. Oyun, Büyük Buhran döneminde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir taşra kasabasında geçiyor. Amerika genelinde olduğu gibi çiftlikte de yakıcı bir kuraklık varken aile kuraklık için değil, kızları Lizzie'nin nasıl evleneceği konusunda endişe ediyor. Oyunun devamında Starbuck adında yağmur yağdıracağının sözünü veren cazibeli bir dolandırıcının çiftliğe gelişiyle Lizzie'nin ve ailesinin hayatı değişiyor.
Evet, Peter dürüst çocuktur.
E, bu sözünden en çok onu beğendiğin anlaşılıyor.
Bayıldım ona. Bana evlenme teklif etti.
Ha, demek Hadi sen ne dedin?
Gerçekten mi?
Hay hay dedim. İlkokulu bitir, hemen evleniriz.
Öldüm ben. Ama ölmedim de. İşte size diyalektik.
Bu hafta sahne günlüğünün son konuğu Dostlar Tiyatrosu tarafından sahneye konulan Marx'ın Dönüşü. Tarihçi, oyun yazarı ve toplumsal aktivist Howard Zinn'in yazdığı oyunu Türkçe'ye Özüm Özgülgen çevirdi.
Herkese duyurabilirsiniz. Müjdeler olsun, Marx geri geldi. İşte döndü. Kısa bir süreliğine de olsa. Yalnız öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Ben Marksist değilim.
Tek kişilik oyunda Marx, dünya üzerinde baskıcı rejim kurmuş sosyalistlerden ve kapitalizmin ideallerinden ayrı olarak tekrar değerlendiriliyor. Marx'ın Dönüşü sadece o zamanları ve Marx'ın yerini aydınlatmakla kalmıyor. Günümüzle onun yaşadığı dönem arasındaki bağlantıya da dikkat çekiyor. Türk tiyatrosunun usta ismi Genco Erkal'ın yönettiği ve oynadığı Marx'ın Dönüşü'nün kostüm tasarımını Özlem Kaya, saç tasarımını Özdemir Egemen üstleniyor. Oyun bugünlerde Anadolu turnesine çıkmaya hazırlanıyor.
Güçsüzken uşukluk edenler, dalkavukluk edenler iktidara gelince zorbalığa başlayacaklar.
Yetkin, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani insanın tanıdığı arkadaşıyla sohbet etmesi çok enteresanmış.
Evet, aslında bizim bu yaptığımız bir şey. Sen benim arkadaşımsın. Biz karşılaştığımız her yerde oturup sohbet ediyoruz.
Evet. Ama seyircinin önünde yapmak başka türlü bir şeymiş.
Evet, daha söyleyemediklerimiz var ama ne yapalım? Onlar da bize rastlarsa sohbetimize katılırlar.
Yani gurur, gurur duyduğum bir arkadaşımsın. Ee, gerçekten çok mutlu oldum buluşma için.
<laughs> Sen de öylesin. Bütün yaptıklarınla, duyarlılığınla çok teşekkürler ve başarılar.
Ben de teşekkür ederim. Sayın seyirciler, bir sahne tozunun daha sonuna geldik. Gelecek hafta başka bir sahnede, başka bir oyunda, başka bir oyuncuyla söyleşimize devam edeceğiz.